Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün top lane'de Fiora oynuyoruz. Irelia'ya karşı aldım ama Veigar gösteriyor. Belki arkadaşlardır, yer değiştirebilirler. Veigar'ı da her türlü döveriz. Irelia'yı da döveriz. W skill'ini ikisini de dodge'layabiliyoruz. Aynı zamanda Natu'yu da dodge'luyoruz. Varus'un ultisini de dodge'luyoruz. Lux'ı da dodge'luyoruz. Dodge mekanik bir maç olmasını temenni ediyorum. İyi seyirler diliyorum sizlere. Bildiğiniz üzere takımımız da kuruldu arkadaşlar ama şöyle bir eksiğimiz var. Takımda bot lane yok çünkü kanal bot top lane kanalı olduğu için oyuncuların da çoğu top lane odaklı ama ADC ile supportumuz eksik. Jungle'ımız, midimiz var. O yüzden ADC ve support main'ler varsa izleyenlerden kendi nicklerini yazsınlar, kontrol ederiz.
Welcome to Wild Rift.
One step ahead.
Gerekirse de alırız. Aynı zamanda şu anda tatildeyim. Tatilden döndüğüm zaman konuşma programı ayarlayacağım. Yani takım orada toplanacak.
Minions have spawned.
Yani bir nevi aile ortamı kuracağız, ekip kuracağız. Bu ekibe dahil olmak
Engage.
Is this supposed to be a challenge?
isteyenler de nicklerini aşağıya bırakabilirler. Takımın kurucusu benim ama yani takımda Master var, Grandmaster var, Challenger var, Top 3'ümüz var.
I like you. I hate to kill you. Prepare to die.
Yani gayet güzel bir takım aslında.
In the blink of an eye.
Şöyle Challenger tutuşturu.
Run them through.
Maksat canı azalsın.
First blood.
At once. Try me!
Yani kalkanını, kafesini, her şeyini dodge'layabiliyoruz bunu.
They dare not strike back.
Enemy slain.
Şöyle bir geri gidelim. Çakra önde de olsun. Güzel.
En garde! Insolent peasants!
Cana bak cana.
Enemy slain.
Öldü bu.
I never hold back.
Ölü sayın bunu. Püf, Allah belanı versin ya. Oğlum benim oyun ayarlarım mı bozuk nedir ya?
Ally slain.
Strike quickly, strike deftly.
You have slain an enemy.
Hı.
Such unrefined style.
Base atmam lazım.
Danger.
Tamam lan, anladık. Oğlum şey açık değil mi ya bende?
In the blink of an eye.
Ulti flash kombosu. Ben bakacağım ona şimdi, bir dakika.
Ally slain.
Ayarlar. Flash combo güçlendirilmiş saldırılar hızlı kullan.
Enemy slain.
At once. Strike quickly, strike deftly.
Göremedim ki. Kör gözüme tüküreyim.
Try me! Sharp blade, sharp mind. Prepare to die.
Bir dakika. Sıçra kombosu açık.
Is this supposed to be a challenge?
Nereye attı bu şeyi? Flash'ı.
They dare not strike back. En garde!
Enemy slain.
I never hold back. Run them through.
Ally slain. Middle turret is under attack.
Neyse, açalım şu kuleyi.
Attack this
O bizim
In the blink of an
champion.
karşımızda duramaz derken aşağıdan Nautilus darlamış bizim şeyi.
eye. Insolent peasant!
Şunu keseyim.
Killing spree.
Şuradan şuraya geçeyim.
At once.
Nautilus Jungle AP kasacak büyük ihtimalle. Eğer oynamasını biliyorsa ilerleyen seviyelerde bize sıkıntı çıkartabilecek bir çar.
Sharp blade, sharp mind. Prepare to die. In the blink of an eye.
Buzulla girmiş. Allah'ım, bana gelenler niye böyle değişik değişik şeylerle oynuyorlar ya?
Middle turret is under attack. Ally slain.
On my way. The Enchanted Ensemble and Mountain Dragon have spawned.
Run them through.
Enemy slain.
At once.
On my way. Ally slain. Enemy slain.
Bak şimdi kule altı gireceğim, o bana ulti atacak kafesle beraber.
They dare not strike back.
Dodge mekanik çalıştırabileceğiz mi?
Rampage.
Bir tutuştur atayım ben sana. Canım bir azalsın. Görmem lazım. Hı. Şimdi
Prepare to die.
You have slain an enemy.
bu kadar. W'yu kullanmadık bile, gerek kalmadı.
Your team has slain the dragon.
Sharp blade, sharp mind.
Unstoppable.
Şuradan 150 plate'imizi de aldık.
Precision and grace.
Ayakkabıyı Zhonya alacağım. Çünkü ani hasar vuran şampiyonlar var.
Ally slain.
Lux olsun, şey olsun, W'muz bittiği an yakalanırsak en azından Zhonya ile ikinci bir şansımız olacak.
Is this supposed to be a challenge? Strike quickly, strike deftly.
Perfect!
Güzel.
Enemy slain.
Amacım burada bunun canını azaltmak
Ally
Bottom turret is under
zaten.
slain.
attack. The Enchanted Ensemble has been summoned.
Şu lane'de duramasın.
Your team has
At once.
Split push karakteriyiz.
slain the Enchanted Ensemble.
Bunu her base'e gönderdiğimizde gerekeni yaparız yani. Hadi gir oğlum içeriye. Şöyle ikili kalıyorlar ya, uyuz oluyorum bu minyonlara ya.
Ally slain. Dominating.
Şuradan bir plate daha.
Try me! I never hold back.
Çok güzel.
You are on a killing spree.
Aa, kaçtım. <laughs> Gördünüz mü Zhonya'nın özelliğini? Fiora'ya ani hasar vuran bir şampiyon varsa Zhonya alınır kardeşim.
Is this supposed to be a challenge?
Şu kuleyi de düşürelim.
First turret destroyed.
Güzel, ilk kuleyi aldık. Şimdi Ejder, Alev Ejderi 2,5 dakika var.
In the blink of an eye.
Şöyle hemen diğer koridorlara da yetişmek istiyorum aslında.
Turret lost.
Şöyle bir yaklaşsam oraya. Ne durumdayız? Çok güzel.
Godlike. Engage.
Buradan buraya geldim. Geliyorum.
At once.
Insolent pest!
Enemy slain.
Light.
Rampage. Enemy turret destroyed.
Çok güzel. 2'de 2'miz gitti ama olsun.
Such unrefined style.
Enemy turret destroyed.
Hemen hızlıdan alalım. Orayı da itelim.
Prepare to die.
Enemy turret destroyed.
Şu mid'e de yardım edelim. Mid de açılsın, eşit gitsin.
Top turret is under attack. Turret destroyed.
I never hold back. They dare not strike back.
Top turret is under attack.
Turret lost.
On my way.
Şimdi bir base atayım.
Legendary.
Mor totem alalım. Görüşlerimizin daha uzun durması için.
Precision and grace.
Şöyle bakayım. Güzel. Devam. Bak mor totem alacaktım.
I never hold back.
Ulan ne çabuk unutuyorum ya.
Run them through.
Legendary. Double kill.
Şöyle çakralarına çakralarına.
Legendary.
Yetişin ona. Ya bana vurdu Kamil.
Is this supposed to be a challenge?
Enemy slain.
Tamam. Ejder doğuyor.
On my way.
Şöyle ejdere bir geliyorum atalım. Millet bir görsün.
Enemy turret destroyed. Enemy slain.
In the blink of an eye. Prepare to die.
Engage.
İn lan aşağı.
Strike quickly, strike deftly.
Your team has slain the dragon.
Çüş. Öldük ya lan Allah kahretsin.
Shut down. Legendary. Ally slain. Shut down. Enemy double kill. Ally slain.
Güzel sattık. Sus, sesini çıkartma. Arada biz de satalım. Ne olmuş yani?
Enemy slain.
I never hold back.
Bir dakika abi. Bak unutuyorum her seferinde. Ulan Alzheimer mıyım neyim, tövbe yarabbim ya.
In the blink of an eye.
Şimdi şu totemi şuraya atalım.
On my way.
Şöyle gelelim. Gel. Dur lan.
Is this supposed to be a challenge?
Bakalım.
Enemy slain. Enemy slain.
Gel.
Attack Baron.
3'e 5'iz. Bırak taşları.
Sharp blade, sharp mind.
On my way.
Gir artık.
Is this supposed to be a challenge?
Your team has slain Baron Nashor. Bottom turret is under attack.
Run them through. Sharp blade, sharp mind.
You have slain an enemy.
They dare not strike back.
Enemy slain.
At once.
Çok güzel. Devam.
Enemy slain.
Try me! I
Enemy turret
Çal,
never hold
destroyed.
çal.
back.
Çok güzel.
Perfect.
Zhonyalı Fiora nasıl oynanır gameplay.
You have slain an enemy. Enemy turret destroyed.
Retreat.
Dur. Şöyle hemen kule. Bir dakika abi, şuraya da gelelim. Güzel.
Enemy turret destroyed.
Base.
Precision and grace.
Danger.
Şimdi niye bu itemleri alıyorum? Arkadaşlar tank değilim. Tank olmadığım için carry bir şampiyonum. Yani karşıda can çalan bir şampiyon olsaydı fani hatıratı çekebilirdim ama can çalan şampiyon yok.
Sharp blade, sharp mind.
Ani hasar veren büyücüler var. O yüzden Malmortius'un ağzını alıyorum. Bu ahenk neydi lan bunun adı?
Zeke'nin ahengini de adamların içine girdiğimde
I
Enemy
slow
never hold back.
slain.
yemeleri için alıyorum.
Double kill.
Şöyle geldim ona.
Killing spree.
Hop, bu da öldü.
Enemy slain.
Çok güzel.
You are on a killing spree.
Gel bakayım bu da. Çok güzel. Ve bu oyun da burada biter.
Victory!
Yani fazla kill çıkmadı ama gereken oyunu yaptık arkadaşlar. Top lane görevimizi yerine getirmişiz. Girdiğimiz ürünler de bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.